It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Hecarim yakala.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Ananın. Nasıl? Bunu kesmem lazımdı ama. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon on Master, sezon on bir T R birincisi. Bugün Garen'e karşı Riven oynadığımı düşünüyorum ama Thresh var galiba karşıda. Çünkü teleport ve flash almış. Derken iki kişiye karşı Riven oynuyormuşuz. Şimdi sizlere güzel bir build göstereceğim. Bu build sayesinde iyi bir şekilde rank kasabileceksiniz. Garen, Malphite, Thresh, Tank şampiyon dinlemiyor bu build arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben bu şekilde güzelce Master'da bir ve dokuz Riven oynayabiliyorum. Ve elimden geldiğince bu build'i size göstermeye çalışacağım. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. Güzel bir video sizleri bekliyor. Bu videoya iki yüz elli beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Çünkü bana moral ve motivasyon veriyor. Diyelim oyunumuza geçelim. Niye top lane'de iki kişi var peki? Ya troll herhalde arkadaş. Bir de flash teleport girmiş. Acaba şey mi yapacak? Bana birkaç tane hook atıp bot lane'e T P mi atacak arkadaş?
Besmele Bismillahirrahmanirrahim. Şey, eşhedü en la ilahe mi diyor?
Thresh reportlar mısınız yazmış. Ya reportlarım. Benim de oyunumu bozuyor çünkü. Yani skill'lerim yoktu şu anda ama okey. Eşya dizilimi şu şekilde arkadaşlar. Vahşi Hydra, Karabalta ve Kararma alacağız. Sonrasında karşıya baktığım takdirde Ölümün Dansı ve Serylda şeklinde olacak. Ben daha avantajlıyım. Onlar iki kişi ve manası yok. Şöyle yaptığım zaman çok daha tatlı olacak. Rünler de böyle. Yenilmez Zafer, Efsane Kan, Son Direniş, Bulut Beni ve Yaklaşan Fırtına şeklinde girdim. Biri uzaktan vuruyor, biri yandan dönüyor. Hangisini vuracağımı şaşırdım açıkçası. Hook yersem ölürüm. Yememem gerekiyor. Thresh kafayı yemiş arkadaşlar. Thresh kafayı yemiş. Tabii kanka. O hook'u ben yiyeceğim ya zaten. Şimdi seviye farkını açtık ama tamam, Q'sunu harcaması gayet benim için güzel bir şey. Thresh hala burada bence. Değilmiş. Uf, kafama ne güzel vurdu ya. Şu an W'su yok aslında. Avantajlı taraftayım. Double case'le tatlı bir takas girdik. Ama flash Q yaparsa beni kesebilir. Flash'ını bekliyorum. Ay çok kötü reaksiyon gösterdim ki. Yani flash'a gerek yok mu zaten? W'su gelmiştir. Abi ezbere attığım için flash'ı çok kötü <laughs> attım yani. Gerek yoktu. Bas W bakayım sen. Thresh bota gitmiş teleportla. Güzel.
Güzel güzel güzel. Ignite yok. Flash da yok. Ben ezbere attım, ne bileyim, bana flash atınca yaklaşacak sandım. Oradan farm alayım, dur dur bunu alayım bari. <laughs> Son nefesime verdim ya. Hızlı base. Şimdi ilk eşyamız Vahşi olduğu için çekicimi mi alsam, kazma alıp Oo, kazma artı uzun kılıç ve pot yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde hasarımız çok güçlü olacak. Of of of, hem de ne of yani. Şöyle lane'e doğru gidelim bakalım. Sizlerin hayatı nasıl gidiyor? Çok merak ediyorum. Umarım her şey yolundadır. Olması gerektiği gibidir. Bunu çok içten söylüyorum. Çünkü pandemiden sonra insanların psikolojileri alt üst oldu. İnsanlar motivasyon ne? Bunu unuttu. Çin'de miydi, Kore'de miydi, Japonya'da mıydı? Bilmiyorum ama insanlar gülmeyi unuttuğu için e, gülme egzersizleri yapmaya başlamışlar. Bu haberi görmüşsünüzdür büyük ihtimal. O derece e, kaldırabilen var, kaldıramayan var. İnsanlar artık kötü halde gidiyor yani, öyle diyeyim. Siz öyle olmayın. Her zaman her zaman bir ışık var, her zaman bir umut var. Her zaman iyi olmaya özen gösterin. Mutlu olmaya çalışın. Ufak ufak şeylerden de olsa. Ama bu Garen mesela mutlu olmasın. Açtım R'yi. Bir vuruş daha. Yani çok belliydi keseceğim. Bariz belliydi yani. Şöyle yapalım. Şimdi ben burayı itebilirim. Teleport olmadığı için rahatlıkla. Farmlardan X P şöyle ayarlayacağım. Bütün farmları kuleye öldüreceğim ki arkadaş X P kaçırsın. Tamam, bir base'imiz daha var. Çekiç alacağız. Çok iyi bir başlangıç arkadaşlar şu anda yani. Güzel. Çekicimi aldım. Botumu aldım. Bir de kontrol totemi çektim bir tane. Bir tane de pot alacağım. Şimdi bu build'in önemi. Vahşi Halleri aldığımız zaman bize can çalma ve fazla A D veriyor farm kestikçe biliyorsunuz. Ama kırılgan oluyoruz. Karabaltayı aldığımız zaman dört yüz can veriyor. Aynı zamanda otuz yetenek hızı veriyor. Bu bizim için çok güzel bir şey ve zırh azaltıyor. Yani illa tank olmasına gerek yok. Karşıda ölümün dansı kasmış bir adam varken de zırhını azalttığı için iş yapıyor. Sonrasında kararma çekiyorum. Niye Kaniçen almıyorum biliyor musunuz? Çünkü Kaniçen'in hasarı çok kötü arkadaşlar. Evet toparlıyor ediyor ama o Riven'ı engage attığı zaman üç kişiyi yok etmiyor. Ama kararmada dişli kamayla beraber aldığımız için, zırh deşme olduğu için çok güzel bir şekilde hasar çıkartmamıza yardımcı oluyor. O yüzden kesinlikle kararma. Ve kararmanın kalkanı çok güzel geliyor. Gerçekten Riven'ı tamamlıyor. O yüzden ilk üç eşya bu. Sonrasında ölümün dansı, Selena'nın garezi şeklinde gidiyor. Double cast yapabilirim.
Uzun zamandır yollardayım.
Gayet güzel takaslar yapıyoruz şu anda. Görüşümüzü attık. Hava bugün otuz üç derece Çanakkale'de arkadaşlar. Var mı arttıran? Yayınlardan biliyorum. Adana'da yaşayanlar varmış kardeşim.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
otuz beş derece, otuz altı derece, kırk derece. Anasını satayım. Yumurta koysan asfalta pişer gerçekten. Çalayım mı? Çalmayacağım.
Hecarim iyi kaçtı. Yakaladım onu, iyi kaçtı. Harbi iyi kaçtı. <laughs> A P kasan bir Malphite'ımız var. Belki Malmortius sıkıştırabilirim ölümün dansı yerine. Onu da söyleyeyim. Bir de bir de bunun A P şampiyonlara karşı bir Riven build'im var. Şimdi bakın, kartlara koyacağım. Bundan bir önceki normal Assassin, kırılgan şampiyonlara karşı kastığım bir Riven build'i. Tanklara karşı olan bu. Böyle daha off tankımsı bir build. Ve A P şampiyonlar varsa kasacağım olan bir build var. Onu da yarın çekeceğim. Eğer Riven oynamak istiyorsanız bence hepsine bakmanız gerekiyor. Çünkü hepsi çok önemli. Dediğim gibi iki yüz elli beğeni gelirse serinin devamını getiririm. Çok tatlı olur. Bana moral motivasyon olur. Şimdi şurayı itelim ya ufaktan. Oha, Thresh'e mi öldün? Thresh'e de ölmezsin yahu. Kahvemizden bir yudum. İşte şu pozisyondayken arkadaşlar şunları almayın. Direkt Ionia ve iksir alacağım. Niye Ionia? ondu, otuz yaptım yetenek hızını. Birazcık bekleme süresinde azalmaya ihtiyacım var. Riven öyle güçlenmeye başlıyor. Bizim bot winlemiş ya. Helal bot. Helal bot. Senin bitkinin nerede? <laughs> Büyük ihtimal sövüyor çocuğa.
Geçmişin
Ben burada kahvemi içerim, keyfe bakarım kardeşim. Yaklaş, hasar atacağım sana.
başka yolu yok. Fedakarlık.
Ya direndi, direndi ama hasarımız iyi olduğu için direnmesi pek bir işe yaramıyor. Ya bu saatten sonra Garen'in beni kesmesi için gank alması lazım. O da yapar ama bilmiyorum açıkçası. Yani öndeyiz bayağı. Açtık oyunu ya top lane'den direkt. Abi kesinlikle White Shadow bence Riven için ilk item. Bak gidip Kaniçen, kararma, ilk eşya almayın. Almayın oğlum bak, almayın valla. Hani boşuna konuşmuyorum. <laughs> Almayın lan. Ciddiyim. üç yüz gold kasarız bir yerden ya. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kanal şu an aşırı iyi gidiyor. Hiç böyle olacağını beklemiyordum. Amacım on bin abone görmek. Ve şu anda yedi bin altı yüz kişi olmuşuz. Umarım on bin abone görürüz. Abone olan herkese buradan çok teşekkürler ve hepiniz hoş geldiniz. Mutluyum lan. Bunu alacağım. Zınk. Şuraya bir ward koydum. Hecarim'e doğru gideyim ben. Malphite'ın ultisi var mı acaba bilmiyorum. Malphite'ın ultisi varmış. Hecarim'i yakalayamam büyük ihtimal.
Hatalarından ders.
Dönüyormuş gibi yapacağım. Bu adam çünkü kurtlarına gidecek diyecektim de gitmiyormuş. Bayağı öğretici video oldu ya bu arkadaşlar. Ben bu kadar öğretici yapacağımı düşünmüyordum. Kendinize bir şey katıyorsanız ne mutlu bana. Güzelce base'imiz var. White Rider'ımızı bitirdik. Oradan hemen Karabalta'ya doğru yolumuza bakacağız. Bizim bot aman vermiyor derken shutdown verdi. Yani gün geçmiyor ki ben bir şey söylediğim zaman nazar değmesin. üç saniye ya. Cümlemi daha ilk gecemi söyledim. Direkt shutdown <laughs> verdi herif, altı yüz gold. İnanılmaz. Çalayım mı kırmızıyı kanka ben?
Red salkınlık diyeyim mi? Ben bir red salkınlık yaptım sana. Biraz sandalye yakınlaştırayım ya. Arkadaşlar bu sıcaklık halis mi? otuz üç derece güneşli ne demek ya? Ah gene esmiyor hava. Ben de bu havada sıcak kahve içiyorum. Nasıl? Mantıksızlık mantık getirir mi? O zaman başka bir soru.
Uzun zamandır
Yalancı iyi yalan söyleyen kişiye mi denir yoksa yalan söyleyemeyen kişiye mi denir? Yani yalan attığı için yakalanan kişi mi yalancıdır? Yoksa yalan attığı zaman belli olmayıp kimse anlamıyorsa o kişi iyi yalancı mıdır? Hangisi sizce? Bunu çok merak ediyorum. Yorumlara çağırıyorum sizi arkadaşlar. Burada bu konuyu tartışalım, tamam mı lütfen? Bunu merak et. Şimdi Alaz Cevherli, Tabeli kardeşim. Ben istiyor sana dive atmak. Ama sen ölmeyeceksin. Ben çıkıyorum buradan. Yakarım yakala.
Planlarına
Ananın. Baksana göre ne utanmasa beni kesecek ya. Ben burayı hemen bir push diyeceğim. Farmlar kapışıyor. <laughs> Bakın mavi kazandı. Hemen cicik iteyim burayı. Hemen. Zınk.
Daha
Zınk. Ben çıkıyorum buradan. Kule alır mıyız? Alma. Gerek yok. Gerek yok. bin dört yüz gold'umuz bizim için kafi. <laughs> bin dört yüz gold bizim için kafi. Karabaltamızı aldık. Uzun kılıç aldık. Canlarım, size böyle hem sohbet muhabbet yaparken hem bir şey öğretmeyi özlemişim. Eğer böyle dediğim gibi hem öğretici hem sohbet muhabbet tarzı videolar gelmesini istiyorsanız iki yüz elli beğeni bekliyorum sizden. Bu kadar basit yani. Emin olun bana çok iyi moral motivasyon veriyorsunuz. Dışarıda kız arkadaşımla kafede oturuyorken ve ev arkadaşımla beraber dışarıda basketbol oynuyorken böyle bakınca videoya aa diyorum iki yüz beğeni gelmiş lan diyorum. Demek ki insanlar bunu seviyor diyorum. Hoşuma gidiyor ve diyorum ki gece dört para kazanmıyorum. Yani YouTube kanalım daha gelişmekte küçük. Ama diyorum ben bu videoyu çekerim kardeşim. Benim bir günüm nasıl geçiyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim mi? Ben ilk defa izleyenler için söylüyorum. Bak sabah erken kalkıyorum, tamam mı? Sabah kalk. Kahvaltını yap. Kahvaltıdan sonra sporunu yap. Spordan sonra duşunu al. Duştan sonra kahve koy. Ondan sonra video kaydı al. Video kaydıktan sonra onu bir editle. Editten sonra kapağını yap. Kapaktan sonra yayın aç. Yayın kapattıktan sonra dışarı çık. Oh, böyle bir hayatım var. Tempo. Aa, ulti. Aa.
Şüphelerini geride bırak.
Ee, yakaladım seni. Yakalayamadım. Hayır ya, ölmek istemiyorum ben. Sağ ol Milio.
Uzun zamandır yalnızım.
Kayıtlıyorum ki şu anda. Ya yat aşağıya be. Arkamızda Thresh varmış. At stun'ı. Selam. Aman vermiyor. <laughs> Güzel. iki yüz gold'umuz kaldı. Karabalta bitiyor. Eşya dizilimi bu şekilde çok önemli. Bak haberiniz olsun. Kesinlikle bu sıradan gitmeniz lazım. Allah. Eder takım kuleye yerle bir eder. Hayatımızda yerle bir eder bazen takımlar. O takımları biliriz. Gıcık olduğumuz takımlardır. Yaparlar ederler. Malphite ultiyi boşa mı attı, bana böyle geldi. Halis mi gördüm az önce orada? Yoksa bu yaşandı mı? Kanka senin ultin yok, dönüp keserim ben seni bu arada. Tamam zorlamayacağım. Base'imiz var. Karabalta bitti çünkü. Şimdi Hydra ile Karabalta alınca bakın. Karakter nasıl...
Kılıç sahibinin aynası.
Bunu kesmem lazımdı ama. Şimdi eşya birleşince bakın karakter nasıl güçleniyor. İyi izleyin. Çok basit değil mi aslında ya? Ha, olay çok basit aslında. Ah atlayamadım. Kanka baitlendin aslında. Ama kule artık çok vurmaya başladı. Tek atayım mı buna? <laughs> Ya ben hep bunu yapıyorum. Seviyorum double cast'i arkadaşlar. <laughs> Harbiden seviyorum double cast'i. Hala bilmeyenler veya tahmin edemeyenler çok fazla var. Zınk. Kafandayım bir anda. O kadar insan varken beni mi çekiyorsun Thresh? Bir de tank kasmamış mı bakar mısın? Malphite kafam oraya çaksa gerisi gelir keser aslında ama işte. Düşünemediler herhalde. Hop çaldım free kill. Severiz. Severiz. Bana fokus at belki kazanırsın demiş Milio. Ya kanka şöyle karşı takıma ağlamayın be. Bak vallahi harbiden ben öyle sevmiyorum böyle. Blame atmak, blame atmak. Gerek yok. Yani. Oh. Şimdi başıma gelen bir şey var. Elo Master, Grandmaster, tamam mı? Rank atıyorum. Dakika dört. Bizim bottaki arkadaş iki defa ölmüş dakika dörtte. Hemen şey yazıyor. F F işte. Bizim takım mal. F F vermiyorlar. Vermeyecekler daha doğrusu. Vermiyorlar değil. F F vermeyecekler. Bunu yapmayacaklar. Ya karşı takıma niye ağlıyorsun? Neden motivasyon veriyorsun karşı takıma? Bu oyun mentaldir kardeşim. Mental vermeyeceksin. Takımcı olup sözlü olarak birleşseniz Lan otuza on iki olsun takım, kaybedin tamam mı? Ve beş kişi yazın ki biz maçı kazanacağız. Görürsünüz birazdan. Merak etme, rahat ol sen. Aynen kardeşim deyip sakin kalsanız var ya, ciddi söylüyorum, herkesin kazanma oranı artar. Çünkü bu oyun mental oyunu kardeşim. Ve diğer önemli şey de bir önceki maçın etkisinde kalmamak. Çok zor bir şey. Adam bir maç geçiriyor. Kötü bayağı. Diğer maç kola şişesini götüne sokuyor mesela sinirden. Yapma kardeşim, sakin ol. Gerek yok. Böyle olduğuna bakmayın. Kararıma gidiyorum. Eşyalar aynı olduğu için. İsmimi kapattım yanlışlıkla ya. Çok tuhaf değil mi böyle görmek? Değil mi? Bu hutları kapatıyor. Ben nerede onu? Oha, kule patır kütür vurdular bana. Ay hiçbir şeyim değmedi adama ya. Hiçbir şeyim değmedi. Neyse. Yani oyun bitti herhalde arkadaşlar. Şöyle bir zınk. sekiz bir iki. Yani karma bitti. Çünkü eşya dizilimi çok önemli. Ve bu eşya dizilimiyle rahat bir şekilde rank kasarsınız. Merak etmeyin. Yani bence de artık. Ve maç biter. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzleyip vaktini, vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler. Yarın saat altıda yeni bir video atacağım. Eğer abone olup bildirim açarsan videoyu kaçırmazsın ve seni bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.